Öncelikle röportaj teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizi tanıdıktan sonra, yapmak istediklerinizi duyduktan sonra tabii ki teklifi kabul etmek değil, böyle bir şeyin içerisinde bulunmayı ben arzu ederim. Siz kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Burada olmanız gerçekten çok önemli. Bizler için bu iyi bir bilgi akışı, iyi bir bilgi bankası olacak. Aynı şekilde geleceğin asistan arkadaşları için de bu durum böyle. Aslında uzun yıllar bu benim kanayan bir yaramdı. Yönetici asistanlığı mesleğine bakış açısı gerçekten çok kötüydü daha önceki yıllarda ve öğrenciler, ben de dahil, ben de bu bölüm mezunuyum. Kitaptan bu mesleği nasıl gördüysem hayata o şekilde atıldım. Aslında çok büyük bir eksiklik ve ben de istiyorum ki öğrenciler, geleceğin asistanları ya da yine bizler için de bu durum söz konusu. Kendi meslektaşlarımızla ya da bu işi yapan, tecrübe etmiş kişilerden aldığımız bilgilerle kendimizi daha çok yetiştirelim. Hani buradaysak buraya gelelim istiyoruz. Sizin de burada olmanız gerçekten çok değerli. Pazar gününüzü ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Format gereği kısaca kendimden bahsedeyim. Serpil Soykan, 20 yıla yakındır tecrübem var. İşimi gerçekten çok seviyorum, aşkla yapıyorum. Yani ısrarla bu bölümden madem çıkamadım, en iyisini yapmaya çalışayım vizyonuyla devam ediyorum. Kendimle ilgili söyleyeceğim bu kadar. Başlamadan önce sizi de tanımak isterim. Buyurun.
Tabii ki. Aydın Cenk Çatlıoğlu. 36 yaşındayım. Mezun olduktan sonra mezuniyetim bu arada çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri lisans ve yüksek lisansını tamamladım. Yüksek lisansı çalışırken devam ettirdim. Mezun olduktan sonra gözümü danışmanlık sektöründe açtım diyebilirim. Aslında kariyerim çok daha farklı başladı. KOBİ'lere devletin vermiş olduğu farklı kurumlar aracılığıyla TÜBİTAK, KOSGEB, Kalkınma Ajansı, yatırım teşvik belgeleri, ihracat destekleri gibi konularda hizmet veren bir firmada danışman olarak başladım. Yaklaşık 9 yıl orada çalıştıktan sonra koordinatör olarak ayrıldım. Ayrılma sebebim kendi danışmanlık firmamı kurmaktı. Sonrasında kariyerim şu andaki çalıştığım firmayla kesişti. Ama daha öncesinde kesişti. 2011 yılında müşterimdi. Yaklaşık 4-5 yıl kadar müşteri ilişkilerini devam ettirdikten sonra melek yatırımcı mı dersiniz, joint venture mı dersiniz, artık orasını siz belirleyin. Bir danışmanlık ofisi kurdular. Hem grup firmalarına hizmet verebileceğim hem de kendi portföyüme hizmet verebileceğim. 2 sene kadar bu danışmanlık firması gayet güzel gittikten sonra Tabii yönetimle yakın çalışmam biraz beni tanımalarına sebebiyet verdi diyebilirim. Dediler ki bu faydayı biz içeriye almak istiyoruz. Zamanının tamamını artık firmamıza vermeni istiyoruz diye bir karar aldılar. Tabii ki grup firmalarının büyüklüğüne baktığınız zaman danışmanlıktan elde edilen gelir çok küçük bir gelirdi. O gelirden çok sağladığı, bu küçük kuruluşun sağladığı faydayla ilgileniyorlardı. Fayda tabii ki maksimize olunca o faydayı daha fazla içeriye taşımak istediler ve benim yönetim kuruluyla olan ilişkim aslında yöneticilerle, üst düzey yöneticilerle ilişkim asistanlık ya da yönetim kurulu sekreterliği anlamında orada başladı. Bunu bana teklif ettiklerinde tabii ki önümde bir yol ayrımı vardı benim için sancılı olan. Çünkü bir tarafta 10 küsur yıllık mesleğiniz var. Bir tarafta böyle bir teklif var.
Evet.
Ve bunu bana teklif eden kişi de ne diyeyim, üst düzey yöneticilik yapmış, yönetim kurulu üyeliği yapmış ve 30-40 yıl aşkın deneyimi olan biri. Bana Ali Koç'un asistanını örnek verdi. Ya da X bir işte tanınan Türkiye'nin sayılı şirketlerinin sekreterlerini örnek verdi. Bunu yakın bir zamanda da tecrübe etme şansım oldu aslında o konuşmayı yaptıktan 3-4 sene sonra. Aslında üst düzey yöneticilerin kapılarını açan, bütün anahtarların elinde olduğu ve tam yetki ve çoğu zaman bu anlamda nasıl desem inisiyatifine de güvenebileceği. Tabii bunlar bir anda olmuyor. Bunlar zaman içerisinde ve yıllar içerisinde oluyor. Dolayısıyla gözünü kapatıp arkasını dönüp giderken aklının kalmayacağı birisi olsun istiyor.
Evet.
İşte o tanımı nasıl yaparsınız bilmiyorum. Bu tanımın içerisine her şey giriyor. Bunun tanımının içerisine yeri geldi aile girdi. Bu tanımın içerisine şirketin çok önemli bir süreçten geçerken o sürecin onun adına gözetilmesi ve yönetilmesi girdi. Bunun içerisine yeri geldiğinde idari işler, yeri geldiğinde insan kaynakları girdi. Üretim planlama girdi. Yani kısacası sizin yapabileceklerinizle sınırlı diyebilirim. Çünkü hele hele asistanlığını yaptığınız yönetici icraatın içindeyse veya bir kurucu ortaksa hala bazı süreçleri yönetme ve aynı zamanda da devretme ihtiyacı duyuyorsa bilin ki yanında gözü kapalı güvenebileceği bir asistana ihtiyacı var. Bu tabii ki sektörden sektöre çok değişiklik gösterebilir. Hani her sektör için söylediğim geçerli olmayabilir.
Ama eğer imalat süreci varsa, sanayi süreci varsa ve büyüyen bir firma profili varsa bu zorlu bir süreç diyebilirim. Ama hani hiçbir zaman zoru da nasıl diyeyim, negatif anlamda kullanmadım. Hani zorlanmak, gelişmeye sizi zorlamak anlamına gelir.
Evet.
Yoksa insanlar konformist hani canlılar.
Kesinlikle.
Hani konfora çabuk alışırız. Statümüzü korumak isteriz. Ama değişikliğe çoğu zaman da kapalı oluruz.
Kapalıyız.
Dolayısıyla kurumun profili de sizi bu anlamda oldukça fazla etkiliyor diyebilirim. Ben o anlamda kendimi şanslı hissedenlerdenim. Umarım herkes için de öyle olur. Ama dediğim gibi bunun sınırı kişinin kendi beceri ve yetenekleriyle, kendi kişisel gelişimiyle alakalı. Size birçok önünüze fırsat geliyor. Bu pozisyon için söyleyebilirim. O fırsatları ne kadar iyi değerlendirdiğiniz, ne kadar iyi asiste ettiğiniz ile alakalı. Yani her zaman için eksiklerinizi doldurabilecek biri her zaman vardır. Kurumsal organizasyonlar içerisinde söylüyorum.
Hı hı.
Onun size, o sürecin size yönetilmesini veriyor olmak, işte bu bir fırsat. Ama çoğu zaman çalışma ekonomisi de okuduğum için insan kaynakları altyapısında insan psikolojisi bazen bu süreçlerin niye kendisine verildiğini, iş yükünün diğer insanlara göre, diğer çalışanlara göre niye fazla olduğunu sorgular.
<laughs> Evet. Fazla oldu.
Tabii ki bunu yakın zaman içerisinde anlayabilmek pek mümkün değil o yoğunluğun içerisinde. Ama bir şirkette yıllarınızı veriyorsanız bu konuşma tamamen şu an şeye doğru çıkıyor. Yani sadece asistanlık değil, bütün çalışan psikolojisine doğru çıkıyor. Aslında hepsine hitap ediyor. Bu fırsatı iyi kullanıp iyi yönetirseniz uzun vadede kariyerinizin nereye doğru gelişmekte olduğunu zaten göreceksiniz. Belki de benim profilim biraz, iş profilim sıra dışı olabilir. Çünkü 9 yıl bir firmada, şu anda 6 yılı bir firmada deviriyorum.
Evet.
Daha çok kurumlara, belki doğru kurumları bulduğum için, belki de kurumların ihtiyacı olduğu hizmeti verebildiğim için bir çalışan olarak ya da bir danışman olarak uzun dönemli iş ilişkilerim oldu diyebilirim. Bu da bana çok şey kattı.
<laughs> Harika. Gerçekten çok farklı bir profil Cenk Bey. Ama güzel ve örnek öğrenciler için hayat hikayeleri çok önemli. Hani sizin hayat hikayeniz gibi. O zaman ben ilk soruma geçeyim. Bu işi tecrübe etmiş biri olarak bir gününüz nasıl geçiyordu? Tabii ki bu değişkendir. Yöneticiden gelen talepler doğrultusunda ya da iş akışı, bir şey olur çıkar, oradan bir şey gelir, action dolu bir gün. Genel baktığımızda bir gününüz nasıl geçiyordu? Neler yapıyordunuz?
Aslında bunu birkaç örnekle, yani böyle bir senenin içerisindeki farklı farklı süreçlerdeki örneklerle vermek istiyorum. Çünkü bunun işte az önce ne kadar farklı süreçleri yönetmek durumunda kaldığınızın aslında bir örneği. Fabrikamız bu dönem pandemi döneminde aynı zamanda bir yatırım yaptı ve yeni bir fabrikaya ve idari binaya taşındı. İdari binanın konforu bütün yönetimin özellikle nasıl desem yakından takip ettiği bir süreçti. Çünkü firma sürekli olarak makine yatırımına ve fabrika yatırımına ağırlık vermişken bu sefer beyaz yakanın konforuna ağırlık vermek istiyor ve bunun da çok hassas bir şekilde yönetilmesini istiyor. Pandemi döneminde bütün idari binanın yeniden bir iç mimarla beraber restore edilmesinin sürecine yöneticilik yaptım. Zorlu bir <laughs> süreçti özellikle. Daha sonrasında Türkiye'de ilk defa bir ürünün üretilmesi ve sevkiyatı söz konusuydu. Tabii ki bir Ar-Ge çalışması ve birçok süreçte zorlanılacak, her firma için zorlanılacak bir süreçti. Oranın sürecin aksamaması için malzeme planlama, taşeron mavi yaka süreçlerinin yönetilmesi gibi süreçlere dahil oldum. Destek verdim diyebilirim daha önceki tecrübelerimden. Tabii ki bunları bir anda yapmanız beklenemez. Belki hani ilk etapta söylenince göz korkutuyor olabilir ama zaman içerisinde yönetici asistanını, iyi bir yönetici asistanını bu konularda eğitebiliyor olması lazım. Benim geçmiş profilimde bu firmada 2 sene insan kaynakları müdür vekilliği yaptım.
Evet.
Dolayısıyla bütün insan kaynakları süreçlerine hakimim diyebilirim.
Harika.
Tabii ki bu az önce söylediğim fırsatlarla alakalı. Bu fırsatlar verildiği için şu anda bu süreçleri doğru bir şekilde yönetebiliyorum. Aslında bu bir konuyu daha gündeme getiriyor. Yönetici asistanları her zaman seçilir. Şöyle seçilir. Üst düzey yönetici tarafından seçilir. Aslında bu benim profilimle de biraz alakalı. Benim kariyerimde bir asistanlık söz konusu değildi.
Hı hı.
Eğer bundan bana bir 7-8 sene önce söylüyor olsaydınız hani ihtimal dahi vermezdim. Ben seçildim. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. İşte bu yöneticilerle yakın çalışmam, belki de çalışma yöntemimi, belki de benim kim olduğumu, nasıl biri olduğumu.
Evet.
Çünkü burada en çok aranan şeylerden bir tanesi dürüstlük, olduğunu düşünüyorum.
Güven.
Güven, yani bu evet ikisi birbirine çok yakın bir ifade. Belki disiplin ve düzen olabilir. Çünkü üst düzey yöneticilerin genelde iş yoğunluğu arasında onu derleyip toparlayacak, ihtiyaçlarını görebilecek de birine ihtiyaç duyuyor.
Kesinlikle.
Eğer sizde bu disiplin yoksa karşı tarafa da bunu sağlamanız biraz zor. Bu bakış açısıyla bakıldığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bunlar diyebilirim. Yani sizi birçok anlamda gözlemleyip aynı zamanda da belki bu pozitif bir şey olacak ama enerjinin de tutması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü günün büyük bir kısmını, hani her şeyiniz mükemmel olabilir ama bir iş görüşmesine gittiğinizde sizden belki profili biraz daha zayıf biri tercih edilebilir.
Evet.
Bu biraz da karşı tarafa yaydığınız enerji ve hissiyatla ve o enerjinin tutmasıyla da alakalı diye düşünüyorum. Belki o anlamda diğer pozisyonlardan aranan iş görüşmelerindeki niteliklere göre daha elle tutulamayan, gözle görülemeyen durumlar ön plana çıkabiliyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Bu belki negatif bir eleştiri olabilir, belki pozitif. Hani tek yönlü kendinizi geliştirmek her zaman yeterli olmuyor. Belki duruşunuz, dış görünüşünüz, o andaki hitabınız, oturuş şekliniz, bunun gibi birçok görüşmeye girdim.
Evet.
Girme şansım oldu karşı tarafta. Örnek veriyorum, makam şoförü. Makam şoförünü bile siz seçmek zorunda kalıyorsunuz İnsan kaynakları önelemesinden geçtikten sonra. Çünkü yöneticinizin ne istediğini veya neyi nasıl yapması gerektiğini siz biliyorsunuz.
Biliyorsunuz.
Ya da hizmetli kadrosundan yönetime hizmet edecek olan kişileri arasından siz gözlemleyip doğru kişiyi, doğru karakteri seçmesini sağlıyorsunuz. Aslında burada doğru karakter, doğru kişilik biraz daha ön planda olduğunu düşünüyorum.
Yok, katılıyorum size.
Sizin fikriniz nedir bu konuda bilmiyorum.
Yok.
Çok farklı bir konuya mı değindim?
<laughs> Yok, çok doğru bir noktaya değindiniz aslında. Bence başladığı yer yöneticiyle aynı hamurdan değilseniz aslında, enerjiniz tutmuyorsa, değerleriniz, bakış açınız, misyon, vizyon tutmuyorsa ne kadar mükemmel asistan olursan ol bir yerden sonra tepetakla gidiyor.
Evet,
Olmuyor yani, tutmuyor. O enerji farklı bir şey. Bence başladığı yer orası. Bunu da ilk görüşmeye gittiğinizde anlıyorsunuz zaten.
kesinlikle.
Yurt dışında bir yönetici asistan arkadaş vardı. Onun dediği gibi bir asistan %1 dahi olsa yöneticisine aşık olmalı. Hani bu aşkı farklı anlamda dile getirdi. Hani sevmen lazım diyor.
Yani bir erkek asistan olarak bunu kabul etmiyorum ama. <laughs>
Sevmen lazım diyor. Onun da seni sevmesi lazım.
Evet, tabii.
Senin de onu.
Tabii.
O irrite oldun mu? Hani ay gelmese keşke, ay lanet olsun şöyle böyle. Yani beddualarla hani
O yürümüyor, evet.
yürümez yani. O farklı, o temel başladığı yer. Katılıyorum yani kesinlikle.